Ben geldim. Venüs Tarot'tan herkese merhabalar. Arkadaşlar bakalım mı sizi kim staklıyor? Unutmuyoruz, kolektiftir. Uyan alıyor, uymayan evrene şutluyor. Yorum yapan herkese de şifa oluyor. Evet arkadaşım, sizi staklayan veya sizi takip eden kimdir diye dediğimde ya bu kişiyle evliydiniz ya bu kişiyle evlilik yolunda ilerliyordunuz. Net bir şekilde bu bu şekilde. Çünkü kadersel bir e, bağınız var. Sistem yani sizi birbirine zamanında çok bir şekilde bağımlı bir şekilde bağlamış. Bu kişi şu an e, beyniyle kalbi arasında gelgit yaşıyor. Acaba adım atsam mı atmasam mı? Uzaktan böyle sizi izliyor. Ama sizden haber alamıyor. Yani böyle nasıl anlatayım? Ee, bazı yalanlarını yakalamışsınız bu kişinin ve bundan dolayı siz sırtınızı dönmüşsünüz. Ama bu kişi halen böyle yüzsüz bir şekilde de olsa size ulaşmaya çalışıyor. Bir yerlerden izlemeye çalışıyor. Kendisine bir hedef belirlemeye çalışıyor ve o hedefin doğrultusunda da sizle alakalı bir iletişime geçmek isteyen biri. Bu sizin geçmişinizde evlilik yolunda